Niye kırdın adamın camını? Sana söylüyorum hanım. Bu hanımı tanıyor musun?
Tanımıyorum efendim.
Bunlar dut yemiş bülbül. Niye biliyor musun Seyfettin Efendi? Çünkü sakıncaları, çekinceleri var. Ama bunu da çözeceğiz evelallah. Seni karakola şahit olarak götürdüler değil mi?
Ben kendi isteğimle gittim efendim. Hanımı tanırım, komşumuz olur.
Komşunu iyi seçememişsin demek ki.
Nasıl efendim? Anlayamadım.
Abraham Paşa çiftliğinde bir çoban kulübesinde saklanıyorlarmış. Beni tehdit etti. Eğer Kamran'ın saklandığı yeri söylemezsen aleme madara ederim seni, camını çerçeveni indirtirim dedi. Korktum.
Niye kendin gelip söylemedin de bu kadını gönderdin?
Yalan söylüyor efendim. Yalan olduğu buradan belli işte. Bilsem ben kendim gelir söylerdim. İşin ucunda ödül vardı bir de.
Başka bir hesabın yoksa tabii.
Ne olacak efendim? Ben kendi yağında kavrulan bir esnafım. İftira atıyorlar bana.
Senin oğlunun, ailenin bu adamla herhangi bir husumetiniz var mı?
Var efendim. Çok evvele dayanan bir husumetimiz var.
Bu adamı tanıyor musun? Efraimzade Vasfi.
Tanımıyorum.
Lakin senin evinden çıktı bunlar. Bu adamı derdest edip aşağı indirin. Emanetleriyle Yedikule'ye götürsünler.
Ben bir şey yapmadım. Yapmadım. Ben bu kadından şikayetçiyim esas. Canıma malıma kastetti. Şimdi de iftira atıyor. Ben bir şey yapmadım. Yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Hanımı da evine defedin.
Ne olduğunu anlayamadın değil mi? Seyfettin Efendi, bugün senin oğlun çok büyük bir iftiradan kurtuldu. O adamın evini, dükkanını arattı. Netice ortada. Verilmiş sadakanız varmış.